Nehirsu, Nefes neredesiniz? Neredesiniz anneciğim?
Buradayız anne.
Görkem nereden geliyor anneciğim sesleri ablaların? Hey anne, koltuğun arkasından mı geliyor sesleri? Nehirsu, Nefes ses verin bir tane.
Buradayız anne.
Neredesiniz anneciğim? Hani göremiyorum.
Buradayız.
Neredesiniz? Göremiyorum. Neredeler anneciğim ablalar? Kutunun içindeler mi?
Buradayız anne.
Aa, dur bakalım bakalım. Kutunun içindeler mi oğlum? Açalım dur. Bu <laughs> Siz burada ne geziyorsunuz?
Sürpriz.
Ha? Siz burada ne geziyorsunuz acaba? Ha? Balonları da almışsınız. Ha? Yakala bakayım. Siz ne geziyorsunuz burada? Ben de bir saattir sizi arıyorum içeride.
Bay bay. Dışarı gidiyoruz.
Düşersiniz. Görüşürüz. Gel Görkem, seni de kutunun içine koyacağım. Gel. Koyayım mı seni de kutunun içine bir tane? Ha? Hadi gel bakalım. Girmek ister misin? Ha? Ablaları çıkartalım buradan. Hadi gel. Ablaları buradan çıkartalım. Nehirsu, Nefes. Aa, ablalar yok oğlum. Görkem. Abla, ablalar nerede oğlum? Aa, balonların altındalar mı? Hani balonun altında yoklar anneciğim. Aa, Görkem şu balonu tut oğlum. Tut anneciğim şu balonu. Aa, burada da yoklar. <gasps> Bu, hani balonlar burada, kızlar yoklar. Kızlar neredesiniz? Aa, kızlar nereye gittiniz? Görkem nereye gitti anneciğim ablalar? Aa, aa, hani yok bu kartonun içinde. Görkem altındalar mı? Altında da değiller anneciğim. Neredeler anneciğim? Aa, gitti kayboldular. Hokus pokus yapalım mı Görkem? Görkem, aa, kartonun hiçbir yerinde yoklar. Aa, kayboldular anneciğim. Bak bak gel şimdi biz seninle ne yapalım biliyor musun Görkem? Görkem çabuk bana bir tane çubuk lazım ya. Çabuk çubuk lazım. Hokus pokus yapalım, belki gelirler anneciğim. Hadi gel gidelim içeriden bulalım bir tane çubuk. Nehirsu, elma dersem çıkın, armut dersem çıkmayın, tamam mı? Elma. Nehirsu. Nehirsu. Neredesiniz anneciğim? Nereye gittiniz ya? Şimdi biz sizi nasıl çıkartacağız? Nereye gittiniz siz?
Anne yardım et.
Ben...
Anne bize yardım et anne. Bize yardım et.
Nehirsu hani neredesiniz? Nefes neredesiniz? Göremiyorum ki sizi. Göremiyorum sizi.
Anne kutunun içindeyiz işte, görmüyor musun?
Anneciğim görmüyorum, görmüyorum, görmüyorum ya.
İşte içindeyiz. Yanına bak, soluna sağına bak.
Aa, dur en iyisi ben çubuk getireyim de en iyisi. Görkem.
Bence de anne biz orada kaldık ya.
Görkem dur da anneciğim burada. Ben bir çubuk alayım geleyim, hokus pokus yapalım, belki çıkar ablanlar anneciğim. Bunu buldum ama belki işe yarar. Şimdi kızlar ben sizi bu kalemle geri getirmeye çalışacağım, tamam mı? Ben sizi o kutunun içinden çıkartmaya çalışacağım. Nereye gittiyseniz gelin. İlk önce şu kartonu bir kapatalım. Burayı da kapatalım oğlum. Hokus Pokus. Aa, geldiler. <laughs> Siz neredeydiniz? Neredeydiniz siz? He? Ne?
Şeker mahallesine gittik. Şeker mahallesine gittik. Hep dondurmalar yedik, şekerler yedik. Görkem'den gizli gizli.
Görkem duydun mu, ablalar senden gizli şeker yemişler. Şeker mahallesine gitmiş ablanlar.
Bir daha. Bir daha.
Neredesiniz siz ya?
Bye. Bye bye.
Neredesiniz siz ya? Bir daha giderseniz ben sizi bulamam ama ben size söyle.
Şekerciye gittik. Bye bye.
Tamam o zaman. Hadi gidin. Görüşmek üzere. Şeker mahallesine kendinize.
Anne.
<laughs>